Biliyor musunuz? Şaşıracaksınız. Belam bin Ba'ura İsmi Azam'la dua edip bedduası hep tutuyordu değil mi? Onu biliyorsunuz. Bilmediğiniz, şok, şok, şok olacağınız bir şey söyleyeceğim. Ee, bütün bedduası ve duası kabul olan Musa Aleyhisselam'ın en büyük evliyalarından birisi olan bu Belam bin Ba'ura irtidat ettikten sonra şaşıracağınız cümleyi söylüyorum. İlk defa ateist Allah'ı inkar etmek kitabını Belam bin Ba'ura yazmış.
Yapma ya.
Ateist kitabını ilk defa o yazmış. Abi ya eskiden böyleydi. Belam bin Ba'ura kadar alim miydi? Aldanma. İslam hakka, hakka tarafgirlik, teslimiyet ve inkiyattır. İslam, iman, hakkı kabul ve tasdiktir. İnsanın eylemi, kişinin işidir, aynası lafa bakılmaz. Kimlerle, nerede, ne yapıyorsa itikadı da odur. Allah Resulü diyor ya ki kişi arkadaşın dini üzerindedir. Mesela ben sizden sıkılıyorum. Nasıl yemek yiyeyim? Ben sizden sıkılıyorum. Nasıl seyahat edeyim? Ben sizden sıkılıyorum. Nasıl ticaret yapayım? Üç tane şey.
Mesela ben zamanında bir tane şeyh üstada karşı çıkıyor ya.
İşte onu okuyacaktım mektubat.
Öyle mi?
Onu şey e, kambur.
Kambur üç yüz kırk üç.
üç yüz evet. Ya onu
Bu de bir de bir tane şeyh var abi İstanbul'da var ya İstanbul'da.
evet İstanbul'daki o ihtiyar şeyh. C H P'yi bırakmış ustada hücum ediyor.
O zaman üstada ne diyordu abi o? Aynı kanuniyet şu anda.
Evet aynı. Aynı. Ustada da şey diyor. Ayetleri e, tağyir ediyor.
O acayip bir cümle kullanıyordu, onu bulamadım abi yani. Sanki ortada diyor İslamiyet'e yapılan cinayetler yok.
Evet.
Ortada bir şey yok da yani bu birinci şoya, şuayı bulmuş ona hücum ediyor diyor.
Hücum ediyor.
O manada bir şey söylüyor da bulamadım onu.
Evet. C H P'yi bırakmış. Ya diyeyim be, ben demeden duramıyorum. Ustad dememiş ama o ihtiyar şeyh diyor, e, yayın yapıyorlar böyle fıkıh dersine, ustada fasık diyor.
Şu anda.
Şu anda. Fasık diyor. Bir fıkıh şeyini yapıyor. O, o ustada ben bizatihi duydum. Çünkü bana o şey kaydı gösterdi. Ustada diş mesi dolgusunda fasık diyor. Kabirde görecek diyor. Şu anda görüyordur diyor. O fasıklar diyor. Onlar yayın yapıyor. Ben onların yayınını demekte ne var şimdi? Bakın adamlar yapıyor, suç değil. Ben onu dile getiriyorum. Niye her şeyi her yerde diyorsun diyorlar. Ben kafayı oynatacağım ya. Adamlara niçin sus demiyorsunuz da onların yaptığını ben Müslümanları ikaz etmeye, uyarmaya, uyarken, söylerken benim ağzımı tıkıyorsunuz, fermuar bağlıyorsunuz. Lan bu adamlar bunu yapıyor. Ustada fasık diyor. Birinci ayeti şey yaparak diyor, kendisini diyor, Kur'an'ı tağyir etti diyor.
Ya acayip bir şey ya. Ya bunlar yapıyor kardeşim, yapmış. C H P'yi bırakmış. Cumhuriyet Halk Partisi dönemi Seyit'tir. Ustada hücum etmiş. Kendini iş yapıyor diyor. Ya kimle uğraşacaksın arkadaş? Şimdi bakıyorsun ki adam televizyonlara çıkıyor. Risale-i Nur'un şerh ve izah adına kitapları var bu adamın. Azam-ı şer'i bırakmış, evvel şer'i hücum ediyor. Çok partili dönemdeyiz. Abdülhamid'e söylenen sözlerle e, insanlara mecra veriyor. Doğru yolu yanlış gösteriyor. Ve yesudûnâ sebilillah. Ya acayip garip. Nasıl bir asırdayız ya Rabbi? Nasıl bir asırdayız Allah'ım ya? Veli nimetlerimize bakın, içimizde doğruyu batıl, batılı doğru gösteriyor. Bunu böyle yapıyor ya. Bilerek ha, bilerek ve buldukları doğru yolu bilerek ters gösteriyor. Adam C H P'yi bırakmış. C H P rejim yani. Camiler yıkılıyor. Alimler asılmış. İskilipli Atıf Hoca şapkalı asılmadı mı? Niye asılmadı? Alimlerin çoğusu asıldı. Ustad bu Beyazıt'ta şey yaptı orada. E, idamla yargılandı. yirmi sekiz sene işkence gördü. Abdülhamit bir hapishane var mı? Adamlar asılıyor, hapishaneye gidiyor. Mustafa Sabri Efendi İstanbul, şey Osmanlı Şeyh, Şeyhülislam'ı Mısır'a kaçıyor. Ee, şey Mehmet Akif Ersoy Maraş İstiklal Marşı'nı yazan zat kaçıyor vesaire. Yakalanan asılıyor. Piyasada kimse dokunmuyor. Bir şey ifade etmiyor mu? Ve bir bakıyoruz ki ustada hücum ediyor. Ustadın eserleri okunmasın adına Doğu klasik eserleri namı altında eski var ya tasavvuf. Yani insanın itikadını böyle e, cahillerin bozacak vahdet-i vücut gibi şeyleri, panteistlerin şeyleri, onlar o serileri basıyor devlet eliyle. Meclis her şeyi bırakmış, ahireti inkar ediyor. Meclis. O dönemde bu da öyle. Yani bunları deme. Ya bunlar olmuş, olmuş. Her doğru her yerde deme diyor. Adam her şeyi diyor. Biz de seni beni kaz edin. Bak gençleri kaz ediyorum da. Bilin arkadaşlar da doğruyu yanlışı. Doğruyu nereye basacaksınız? Bu kadar fitne olduğu zaman İmam Şafii'nin sözünü söylüyorum. Bunu devam ediyorum bir türlü. Diyor ki İmam Şafii diyor ki fitne çoğaldığı zaman efendim dediler. Doğruyu nasıl bulacağız? Düşmanınızın okunu takip edin. O sizi dostunuza götürür. Cumhuriyet Halk Partisi din düşmanı değil mi? O da din düşmanı bu adamı koruyor. O koruduğu adam da din adına Mustafa'da hücum ediyor. E bu kim yani? Bilerek veya bilmeyerek. Bak ne diyor? Bilerek ve severek.
Bildikleri ve onun ile ecdatları bağlı olan dine adavetkârane menbalarını kurutmak, esasatını bozmak ve kapılarını ve yollarını kapatmak istiyorlar. Ve bu üçüncü cümlesi olan ve yabgûneha ivaca ile der ki onların dalaleti fenden, felsefeden geldiği için acip bir gurur ve garip bir firavunluk, dehşetli bir enaniyet onlara verip nefislerini öyle şımartmış ki kainatı idare eden ilahi kanunların şualarını ve insan aleminde o hakaikin dusturlarını sufli hevesatlarına, bak cevaba bak, sufli hevesatlarına ve müştehiyatlarına musait görmediklerinden, yani günah işleyecekler ama şeriat din müsaade etmiyor. Görmediklerinden haşa, haşa, eğri, eğri, yanlış, noksan bulmak istiyorlar.